Kayıp kıta Mu yaklaşık on dört bin yıl önce büyük bir tufan ile sular altında kalmış bir efsanevi kıtadır. Burada yaşayan insanlar teknoloji ve bilimde şu an olduğumuzdan daha ilerideydiler. Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük meraklarından bir tanesi Türklerin kökenini ortaya çıkarmaktı. Türk tarihinin çok eski yıllara dayandığını düşünüyordu. bin dokuz yüz otuz yılında Türk Tarih Kurumu kuruldu ve birçok gizem ortaya çıkarılmışsa da Türklerin kökeni gizemini koruyordu. Emekli General Tahsin Bey Atatürk'ü ziyaret eder, Maya ve Türk dili arasındaki benzerlikleri Atatürk'e anlatır. Hames Churchward'dan ve araştırmalarından bahseder. Churchward ertesi gün Ankara'ya davet edilir ve bir akşam yemeği yenir. Churchward bulduğu Nacal tabletlerinden, yazdığı kitaplardan Mu isimli bir kıta ve orada yaşayanların yüksek bir medeniyete ulaştıktan sonra sel ya da tufan sonucu kıtanın battığından bahseder. Bunun üzerine Atatürk, Churchward'ın kendisine hediye ettiği beş kitabı altmış kişilik bir heyet kurdurarak tercüme ettirir. Kitapları inceler. Tahsin Bey'i Meksika'ya elçi olarak atar ve ayrıca kendisine yüklü miktarda bir araştırma bütçesi tahsis eder. Tahsin Bey'in Meksika'ya gönderilmesinin nedeni William Newell'ın bin dokuz yüz yirmi bir bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında bulduğu tabletlerdir. Burada araştırmalarını tamamlayan Tahsin Bey üç ciltlik bir kitap yazar, belge ve fotoğrafla Atatürk'e sunar. Kitaplarda Maya, Aztek ve İnka uygarlıklarının kullandıkları eşyaların Türklerin kullandıkları eşyalara benzerliği öne çıkıyordu. Tüm bu araştırmaların sonucunda Atatürk, bilimsel delillerle bir Türk tarih tezi sunmuş ancak kitaplaştırmaya ömrü yetmemiştir. Tahsin Bey, Türk Tarih Kurumu'na aldığı notları rapor halinde göndermiştir. Atatürk'e kitaplar halinde sunduğu araştırmalar Anıtkabir Kütüphanesi'nde bin üç yüz bir ve bin üç yüz iki numaralarında ziyarete açıktır. Üçüncü cilt ise kayıptır. yedi yüzü aşkın fotoğraf da Anıtkabir Fotoğraf Arşivindedir. Emekli General Tahsin Bey yaptığı araştırmalar üzerine Tepek sözcüğünün tepe anlamına geldiğinden dolayı soyadını Mayatepek olarak değiştirir.